İşletmemizin adı Tekniksan Tesisat ve İnşaat Sanayi. Benim adım Fesih Cihangir. Biz bu sektörde aslında çok iyi bir ciroya sahip orta ölçekli bir firmayız. Eskiden ticareti çevremizdeki müteahhit firmalarla, bizi tanıyan mimarlarla, tavsiye üzerine işini çok iyi yaptığımız müşterilerimizle işimizi gitgide arttırıyorduk. Zamanla bunun yetersiz olduğunu gördük. Google AdWords üzerinden reklamlar vermeye başladık. Daha sonra işte bir takım firmalarla çalışarak internette de var olmayı denedik. Daha sonra da Ideasoft'u tanıyınca da e-ticarete girmeye başladık. Tekniksan bayisini yapmakta olduğu ürünleri e-ticaret ortamında ürünlerin teknik bilgilerini, fiyatlarını rekabetçi bir şekilde müşterilerine sunuyor e-ticaret üzerinden. Ciromuzu en az 3-4 kat daha yukarı katladı. Çünkü neden? Cihaz bazında dediğimiz gibi biz kendi mahallemize hitap ettiğimiz için cihaz satışlarımız çok düşüktü ve cihaz satışlarımız en az 10 kat arttı. Bayi olduğumuz için Türkiye'nin her yerine, özellikle de yaz döneminde klimaları Türkiye'nin her tarafına hızlı bir şekilde sanki İstanbul'muş gibi her gün satışını yapabiliyoruz. Kesinlikle işimizin tamamını e-ticarete borçluyuz. Ideasoft'la tanışmamış olsaydık sadece mahallemizdeki işleri yapıyor olacaktık. Yapmaya da devam edecektik. Başka da bir şansımız olmazdı. Ideasoft'la tanıştıktan sonra bütün Türkiye'ye hitap etmeye başladık. Kesinlikle sorularımıza çok hızlı geri dönüş alabiliyoruz. İstediğimiz teknik destek elemanıyla telefonla konuşabiliyoruz, mail atabiliyoruz. Her modül hakkında bilgi alışverişinde bulunabiliyoruz. Bununla ilgili son derece bize sanki firmamızın içinde bir firmaymış gibi çalışabiliyoruz onlarla. Klimanın hem iç ünitesini doğru seçmişti hem dış ünitesini doğru seçmişti. Çok bilgili bir müşteriyle karşı karşıyaydım. Ben yarın sabah bu malzemeleri istiyorum dedi. Adrese sizin sitenizde stokta olduğunu görüyorum ben. Hatta bizim stokları bile müşteri görebiliyor sistem üzerinden. Böyle olunca da ben de şaşırdım dedim. Ya müşteri bak sanki bir tesisat firması gibi her şeyini kendisi seçmiş, planlamış ve bizden malzeme yarın sabaha istiyor adrese.
Ben de sabah olunca büyük bir heyecanla geldim. Hemen derhal malzemenin sevkiyatını ve adresini, faturasını keserek gönderdim. Bir baktım ki hesabıma da müşteri havalesini de yapmış bu arada. Ve ben bu şekilde dedim ki artık bundan sonra ticaret çok kolaymış oturduğumuz yerden. Bütün Türkiye bizim hizmetimiz, bizim müşterimizmiş gibi hazırlıklıyız bu işe.
Muvidu.